Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arı Oyununun yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Son bir bölüm bunu saymazsak. Neyse, hemen başlayalım. Vay be. Bitiyor. Şaka maka bitiyor oyun. Son bir bölüm kaldı. <sighs> Aga be. Aga be. Hediye paketi. Güzelmiş bu birthday party mekanı. Efsane yumurta. Legendary bir mi? Ya vere vere onu mu verdin ya? Hadi bir sürpriz yumurta. Sürpriz yumurta dedi. Dik pasta verdi. Oyuncum algılarında sıkıntı mı var? Arılar da koşuşturup duruyor. Çiçek kavgası mı veriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Para azaldı bir anda ya. Yanlışlıkla şuna dokundurduk. Bütün para suyunu çekti. Siz de bir çarpmayın bana ya. <coughs> Haydi bir sürpriz yumurta verirsin artık. Ya sürpriz yumurta ver ya. Ver ya. Artık vereceksin. <sighs> Haydi. Ya artık bir sürpriz yumurta ver. Hediye paketi veriyor. Onu yumurta şekline çevir ver diyecektim. Sonunda verdin. Şükür. 1,5 trilyon. Kesene bereket oyun. Şu da doğum günlerinde kafaya takılan şapkalardandı. Üstünde happy birthday filan yazar. Öyle bir şeydi o da. Şu balon. Hiç şu cupcake, hiç maytap, volkan, mum gibi şeyler yok mu? 3 tane hediye paketi var. Şurada.
Bu arada tam mekana göre bir soru. Doğum gününüz hangi gündü? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? İşte bu ya. Ya işte bu oyun ya. Helal be kardeşim işte. Şöyle anlaşabilirsek seninle çok iyi olur. İşte bu ya. Biraz para kasarsak açacağız. Oğlum bu arılara ne olmuş lan? Altta kalanın canı çıksın mı oynuyor bu arılar? 4 trilyon polen, kesene bereket oyun. Eyvallah. İşte şöyle ya. İşte böyle ya. Sen bize bunları ver. Biz seni oynarız oyun. Çiçek. Üçlü combo yaptık. 3 tane çiçek arda arda. Hadi bir tane daha sürpriz yumurta alırım. Hadi. Bir kinder sürpriz yumurtanı alırım be. Hadi. Hadi lan. Hadi lan oyun. Hadi lan. Duygularım darmadağın anlayamazsın. Bendeki bu kalp sende olsa taşıyamazsın. Puh be oyun. Bir sürpriz yumurtayı daha bize de çok gördün ya. Neyse şuradan yandan devam edelim. Ve para bitti. <coughs> Paralar suyunu çekti. Daha doğrusu ballar suyunu çekti de ballar nasıl suyunu çekiyor? Para nasıl suyu çekiyor? Neyse. Beynimiz yanmadan bu konuyu daha fazla konuşmayalım. Şu ne kadar verir? 17 milyar polen mi? 22 milyar polen mi? 18, 10, 17. Çok iyisin oyun. Polenine bereket valla. 2,5 trilyon cupcake çıktı ya. Ne yapalım, yiyelim mi bunu?
Hemen bozduralım. Hadi. Oradaki ortağı kaldırıp sürprizi koysanız, bir de şu noktaları yeşil değil mavi yapsanız, biraz da küçültseniz sürpriz yumurta olacak. Keşke öyle olsa. Bir de. 2 trilyon. Bayağı burada iyi para kasılıyor. Eskiden bu kadar kolay trilyona gelemiyorduk. Şimdi rahatça gelmeye başladık. Şu yeri de açalım. Hadi oğlum. Güzel bir şey ver. Tamam olsun. Yine iyidir. Ne kadar polen veriyorsun? 14. İyi. Kaç yer kaldı burayı bitirmek için? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet arkadaşlar, ben iki tane daha bölge açıp geldim. Bakalım bu kaç veriyor? 22 milyon. 17, 16. İyi iyi birikiyor burada, çok iyi. Para birikiyor bayağı yani. 2 trilyon ne ara oldu lan? Upgrade'lerde ne yapalım? Bunu yapak. Yok. Worker speed'i arttırmayacağım da bunu arttıralım. Yoksa bana uçarak toslayacaklar en sonunda. Tamam, kendi speed'imi arttırayım. Bakalım ne kadar hızlandım. Evet. Çok bir değişiklik olmadı. Hala aynı hızdaymış gibiyim. Kaça indirdik? 1, 2, 3, 4. Bir dakika. Şurada var. 4'tü. Oğlum iki tane yer mi açtık biz lan diye. Ne oluyor lan? Bilmiyorum. Neyse. Kaça düşmüş? 6. Evet arkadaşlar, artık videoyu bitirmenin zamanı geldi. Hemen nerenin önünde bitirelim? Doğum günü pastasının önünde bitirelim. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın.